Agalarım, herkese selamlar. Spor Toto 3. hafta ile birlikte karşınızdayım. Güzel maçlarımız var. Sürprize gidebileceğimiz maçlar var. Tekli geçeceğimiz karşılaşmalar var. Güzel de bir kupon yaptım ben kendime. Genelde ben bu kuponu ikiye bölüyorum. Birazdan anlatacağım sizlere. Videonun sonunda anlatacağım özellikle. Sırayla isterseniz gidelim. Sizlerden ricamız Spor Toto kitlesi. Yeni yeni başladık biz zaten. Birinci haftaya çektik. Birinci hafta güzel bir başarı geldi bu arada. İkinci hafta zordu bence. 10'da kaldı. Ve iki tane kupon yaptım. Videonun sonunda anlatacağım gibi. Bir tanesi 8'de kaldı, bir tanesi de 10'da kaldı. Zor bir haftaydı. Sürprizler çok çıktı. Bütçede kısıtlı olduğu için ben 1260-1260 oynuyorum mesela. Ondan benim için zor bir haftaydı o bütçeyle birlikte. Ama bütçeyi ne kadar arttırırsanız tutturma olasılığınız da haliyle bir nevi ona oranla doğru orantılı bir şekilde artıyor. İsterseniz başlayalım. Güzel bir hafta, güzel kazançlar olsun diyelim. Sizlerden ricamız da beğeni ve yorum destekleridir ve aynı sizden bir ricam da kendi teklilerinizde, yani tek geçebileceğiniz maçları da yorumlara yazmanızdır agam. Herkese bol şanslar. İlk mücadelemiz Fatih Karagümrük'le Göztepe karşılaşması. Karagümrük açılışı yaptı geçen hafta. Bir de kırmızı kart gördü. 3-0'lık bir Galatasaray mağlubiyeti vardı. Göztepe'de Fenerbahçe maçında bence iyi oynadı. Kendi evinde. Yani gerçekten bir tane verilmeyen penaltısı vardı bence. Ayağına basılan iyi bir Göztepe vardı. Ben burada iki tercih, haftanın da açılış mücadelesi. Cuma gününden oynanacak karşılaşma. Benim tercihim burada Göztepe tarafındayım açıkçası. Buradaki hakkımı kullanırım. 0 ve 2. Çünkü bence 0 olan maçlardan bir tanesi. Tek geçilmesini önermem. Bir sürpriz beklemiyorum. Zaten oranları göreceksiniz. Oranlar birbirine yakın. Ama Göztepe'nin yanındayım. Fizik kalitenin yanındayım biraz da. Ben burada hem beraberliği hem de 2 şeklinde tekli geçmediğim iki tercih kullandığım maçlardan bir tanesi. İkinci mücadelem Fenerbahçe ile Kocaeli mücadelesi. Şimdi Fenerbahçe ligin ilk haftasından berabere kalınca ya homurdanmalar başladı. Bu böyle gitmez, ligi havlu attı, şampiyon belli mi? Daha ilk haftaydı ama. Şöyle de bir durum var. Bir Benfica maçı var. Bu akşam oynayacak. Onun dışında haftaya tekrardan oynayacak ama kendi evinde de Kocaeli'yi de galip gelmesini bekliyorum. Herhangi bir sürpriz aramıyorum ben burada. Doğrudan Fenerbahçe'nin galibiyetini alıyorum. Tercihim burada Fenerbahçe'nin biri. Tekli geçtim bu mücadeleyi. Üçüncü mücadelem Gaziantep Gençler Birliği mücadelesi. Gençler Birliği'ni de izledik, Gaziantep'i de izledik. Burada önemli bir değişim var. Gaziantep'te teknik direktör değişti aga. Takımın başına Burak Yılmaz geldi. İlk maçına çıkacak. İlk maçına çıkan teknik direktör bir de kendi evindeyse aga, gidip de ikiyi aramaya gerek yok. İsteyenler bu maçı tekli geçebilir. Doğrudan maç sonu 1 Gaziantep galibiyeti değerlendirebilir. Ama ben sağlamcıyım, bütçem var dersen yanına 1 ve 0 yaparsan güzel orandan değerlendirme yapmış olursun aga. Bunun bilgisini vereyim.
Dördüncü mücadelem Kayseri Galatasaray mücadelesi. Galatasaray şu an Osimhen'le Icardi ile birlikte geçen hafta atmış oldukları gollerle birlikte zaten cayır cayır 3 tane ona 3 tane ona atmaya devam ediyor. Muazzam bir aidiyet var. Özellikle Sara inanılmaz bir sol ayak. Sara'yla Osimhen arasındaki o sevgi bağını da sosyal medyadan zaten bizlere de yansıyor. Ben burada yine tekli geçtiğim bir karşılaşma. Galatasaray direkt maç sonu 2 olaraktan değerlendirdiğim bir maç oldu. Bol şanslar. Beşinci mücadelem Trabzon'la Antalya mücadelesi. Şimdi bütçesi olanların bu maçı kesinlikle almasını veya gerekiyorsa kapatmasını beklerim. Trabzonspor iyi bir oyun sergilemiyor. Geçen hafta Kasımpaşa ile 1-0 yendi. Antalya'da galibiyetler alaraktan geliyor. Güzel bir beraberlik maçı olabilir. Ben 1 veya 0 şeklinde değerlendiriyorum. Trabzon'un da kendi evinde olduğundan kaynaklı oraya da bir bütçe ayırırım. 1 yaparım. Ama sanki beraberliğe daha yakınmış gibi. Hatta diyorum ki ya bütçesi olanlar burada 1-0 bir de 2 de yapabilir. Yani bu maçı kapatabilirsiniz, öyle bir mücadele. Antalya da iyi başladı ve iyi gidiyor. Trabzon'un durumu da kendi evinde ilk mücadeleyi hatırlayın Kocaeli mücadelesinde. 1-0 yakaladı ama ikinci yarı orta sahayı geçemedi resmen. Kocaeli oynamıştı. Yine öyle bir mücadele de olabilir dediğim gibi ama 1-0'ı öncelikle öneririm. Onun dışında 2'yi de bütçesi olanlar kapatmaya kullanabilir bu mücadeleyi. 6. maçım Eyüpspor'la Alanyaspor mücadelesi. Kesinlikle Eyüp tarafına gittiğim bir mücadele. Alanya'yı ben daha yeni stat'tan izledim. Stat'tan canlısını yaptık. Hatta ücretsiz Telegram grubunda. Maçtaydık zaten. Canlısını yaptık. 0-0 bitti. Alanya bitik. Rize çok daha iyi oynadı. Eyüpspor'da ilk hafta Konya'ya karşı çok kötü oynamıştı ama ikinci hafta Beşiktaş'a karşı toparlandı. Hatta Mehmet Yam'ın yapmış olduğu açıklamalar da var. Maç sonunda izlediniz mi bilmiyorum röportajları. Diyor ki ilk hafta çok kötüydük diyor. Bu hafta daha iyi oynadık diyor. Daha da iyi olacağız diyor. Şimdi Alanya maçını kazanmak için çıkacağız diyor. Kesinlikle Alanya tarafına gitmiyorum. Bir sürpriz de beklemiyorum. İsteyenler, tekli geçmek isteyenler burada doğrudan bir Eyüp galibiyeti yapabilir. Tekli geçebilirsin. Onun dışında yanına da 0 eklersen bu da seni sağlam alır. Alanya tarafına gitmenize bence hiç hiç gerek yok. Bunu da belirteyim. 7. mücadelem Levante Barcelona mücadelesi. Barcelona'da Mallorca maçında garip bir maç oynadı yani baktığımız zaman da. Ama burada yine maçı uzatmaya çok gerek yok. Burada Barcelona'nın galibiyetini beklemek çok çok mantıklı olacaktır. Direkt Barcelona galibiyetini ben burada tekli geçtim. Levante'ye karşı herhangi bir sürpriz aramadım açıkçası. Diğer mücadelem Real Oviedo ile Real Madrid mücadelesi. Real Madrid'de dün izledik. 1-0'lık galibiyet Osasuna karşısında. İyi oynadı mı? Kısmen, yani oyunu %80'in üstünde belki bir topla oynama vardı ama bulmuş olduğu pozisyonlar çok net değildi. Çünkü Osasuna çok blok savunması yaptı. Yani savunma o kadar katıydı ki Real'de zorlandı. İlk yarı 0-0, ikinci yarı 1-0. Penaltı golüyle mücadeleyi kazandı zaten. Ben yine burada Real Oviedo'ya karşı deplasmanda ben Real'i direkt geçerim. Maç sonu 2'yi alırım. Herhangi bir sürpriz beklemem açıkçası. Varsa bütçen bir 0 denemesi de olabilir ama burada bütçe kullanmaya bence gerek yok.
Bütçeyi şimdi 9. maç Juventus Parma maçında kullanabilirsin. Juventus tarafına herkes gibi gidebiliriz. Bir Juventus galibiyeti, Serie A galibiyetle başlayabilir Juventus tarafı. Ama yanına da bir sıfır almak da fayda var. Çünkü Parma kontra ataklara ve geçiş oyununu çok iyi oynayabiliyordu. Olası bir sürprizi de olma ihtimali var burada. Bence bir sıfır denemesi de yapmamız lazım burada. 1 veya 0 aldım. 10. mücadelem Bayern Münih ile Leipzig mücadelesi. Yine aynı şekilde bir sürpriz maçlardan bir tanesi olabilir. Bu sürpriz neyle gelebilir? Ben Leipzig tarafından galibiyet değil de olası bir beraberlik çıkabilir burada. Yine Bayern Münih tarafındayız ama bu beraberliği de yanınıza almakla 1 veya 0 yaparsak doğrudan iki tercihle bu maçı da almış olabiliriz bence. Diğer mücadelem Paris ile Angers mücadelesi. Paris'te ilk mücadelesinde deplasmanda yine Spor Toto'daydı. 1-0 kazanmasını bildi. Kendi evinde yine kazanacaktır bence. O mücadelede Kvara, Dembele, Doué gibi isimler de yedekti. Burada doğrudan maç sonu 1 tekli, herhangi bir sürpriz aramaya gerek yok. Düz geçebileceğimiz maçlardan bir tanesi bence. Gelelim 12. mücadeleye. Zor bir karşılaşma. 3 tercihli bir karşılaşma. Hatta ben direkt söyleyeyim. Lille Monaco mücadelesi, bütçeniz varsa kapatmanız gereken bir mücadele olarak görüyorum bu mücadeleyi. Ama kangalım iki tercih yapalım veya tek tercih yapalım dersen aga ben Lille'i bir adım önde görüyorum. Kendi evinde olması kaynaklı. 1 okeydir. Yanına iki tercih yaparsan 1 veya 0 illa kapatalım, Monaco'nun sağ solu belli olmaz, iyi de transferler yaptı dersen burada mücadeleyi kapatmak bence mantıklı. Onun da bilgisini vereyim. Diğer mücadelem West Ham Chelsea mücadelesi. Bu maçta da benim beklentim Chelsea ilk mücadelesinde oynadı, bir berabere kaldı. Tekli geçmek isteyenler deplasmanda Chelsea'yi doğrudan 2 olarak geçebilir açıkçası. Bir Chelsea galibiyeti bekliyorum. Ama yanına sürpriz almak isteyenler de burada 0 ve 2 yaparsa çok daha tatlı olur gibi geliyor bana. Değerlendireceklere bol şanslar. Diğer mücadelem Manchester City ile Tottenham karşılaşması. 14. karşılaşmam. Doğru mu? Şöyle bakayım aynen. Burada da City tarafını geçen hafta Wolves maçında izledik. Galip geldi. Tottenham'ı da izledik. Onlar da galip geldi. Ben her iki takımın oyununa baktığımız zaman da ev sahibi avantaj zaten Manchester City'de, mücadeleyi de kazanmasını bekliyorum. Tekli geçmek isteyenler maç sonu 1 yapabilir. Olası bir sürprizden kaynaklı da maç sonu 0'da 1 veya 0'da yapabilirsiniz. Agam. Diğer mücadelem Fulham Manchester United karşılaşması. United'da son mücadelesinde izledik. Evinde Arsenal'a karşı iyi bir oyun sergiledi. Fulham da açıkçası deplasmanda yani oyu beklediğim oyunu oynayamadı Brighton'a karşı, 1-1 bitti. O mücadelede hem KG'sini hem de maç sonu 0'ını değerlendirmiş. Hatta 1-1 skor vermiştim ki tam öyle bitti. Ben burada United tarafındayım. United tarafının bir puan almasını bekliyorum. 2 yapabiliriz riskliden bir galibiyetini. Çünkü hücum hattı iyi oldu bence. Şeşko, Cunha, Mbeumo ile birlikte. Ve 0 ve 2 yaparsak daha sağlam olacaktır diye düşünüyorum. Değerlendireceklere bol şanslar.
Şimdi kupon olaraktan şöyle konuşalım. Ben 2 haftadır tek kupon yapıyorum daha doğrusu ama bu hafta bazı maçlarda kaçacağım. Örnek veriyorum, Lille maçı ve Trabzon maçlarını dedim ki kapatabilirsiniz şeklinde. 2 kupon yaparsak 0-1 yapabilirsiniz. Teklilerde 0 kullanabilirsiniz. Bu kupon işini tamamen sizde. Bütçenize göre ayarlayabilirsiniz zaten. Benim anlattığım her tercihi oynarsanız 11.520 TL'ye kadar gider. Yani kapatmalarla birlikte. Ama o kadar bütçe ayırmaya gerek yok. Geçen hafta da iyi para verdi. 3 kişiye 6 milyon para verdi. Ev parası verdi gerçekten. Bakalım bu hafta nasıl olacak? Benim tercihlerim bu şekildeydi. Sizin de tekli ve görüşlerinizi de yorumlara bekliyorum maçlar hakkındaki. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.